Ali sormuş. Kafamızdaki felsefi sorularla nasıl mücadele edeceğiz? Nasıl olsa her şeyin cevabı maneviyatta deyip geçiştiriyorum. Çünkü pratik eylemin yok. O yüzden geçen derste söyledim sana. Tamam mı? Sürekli okuyabilirsin kitapları. Kitapları çok iyi biliyor olabilirsin. Tamam, çok güzel romantik kitaplar var. Okuyoruz, kafamızda romantizmin hayalleri var. İlişkiler böyleymiş vesaire gibi. Gel gör ki birisiyle evleniyorsun. Ondan sonra ne oluyor? Cingar çıkıyor. <laughs> Ama kitaplarda böyle değildi diyorsun. Ya, bambaşkaymış. O yüzden grupta da adam çalışması lazım ki görecek. Kitaplarla gerçek hayat mutabakata getirmemiz lazım. Mutabakatı da kim getirecek? <clears throat> Yukarıdaki vatandaş getirecek. Yukarıdan bize yardım edecek. Ki kitaptaki yazılan sevgi denilen şeyi grupta uygulamaya çalışalım. Yapamadığımızı görelim. İçimizde bin bir tane anti şey çıkacak. Çıktıktan sonra felsefe yapamayacaksın artık. Niye? Çünkü içinde fiilen sevgisizliği, isteksizliği hissedeceksin. O hissiyatta o zaman felsefe olmaz. Çünkü adamın hissettiğine gerçek denilir. Yaşadığı şey. O zaman ustaya dönmemiz lazım ki yardım etsin.